Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle videodayım. Bugün evet sizlerle karşınızdayım ve bütün her şey tek hesaplaşma olmuş. Şimdi biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan sekiz miydi neydi Propes e, jetonu var. Onları on, aldık. Şu gizemli ve efsaneviden bir şeyler çıkacak gibi görünüyor. Hemen alalım bence. Gel. Hadi bakalım, kredi çıkma. Bak, kredi çıkarsa güzel olur aslında. Oo, yine Brawl Pass almış. Hayır! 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 Hayır, hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum. Hayır. Hayır ya. Bir saniye dur. Aa, yeter lan. Yeter. Lan altını ben. Tamam, güzel. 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 Güzel oldu. Ya hayır ya. Kredi çıktı ya. Sinirlerim bozuldu ya. Kit çıktı. Yes. Pierce aldım. Yes! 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 Tamam. İşimiz bitti artık. Pierce aldım abi. Pierce aldım. Pierce aldım. Güzel güzel güzel. Devam edelim. Yeah! Buradan da Epic yazdı ve böyle bir şey. Oğlum bu ne lan? Gizemliden ne çıkıyor? Zortinge! Zortinge! Ne oldu? Oha, ne ara? Ne oldu? Ne oldu Kaan? Bittim. Evet, Pierce aldık böylelikle. Tamam, aksesuarı neymiş? Di- dipsiz şarjörler bilmem neydi. Bir mermi doldurur ve Pierce'in yanına bir kovan bırakır. Bekleme süresi on üç saniye. İki kez geliyoruz savaşa. Pierce tüm kovanları alır. Kovanları alır ve her kovan için bin iki yüz kalkanı kazanır. Ayrıca yakınında, yakındaki düşmanları geri püskürtür. Bekleme süresi on üç saniye. Şimdi ben buna ne diyeyim ya? Ben buna şimdi ne diyeyim? Şimdi şuraya yazalım da an-, anlasınlar. P R C'yi aldım. dokuz efsanevim var.
Var. Şimdi Kaan'la bir kulüp kurar. Yo, ben bu kulüpten ayrılmam abi. Bu kulübe e, sülük gibi yapıştım. Ben buraya ayrılamam. Şimdi Kaan, dostluk savaşı kuralım. Birlikte versus atak da oğlum aynı karakter. Şimdi Kaan. Hmm. Brawl Pass'i aldı mı? Ama bende de Pierce kalmayacak. Kalmayacak. Ben ne diyorum ya? Oğlum şunu oynayak. Ne olur. Lan nasıl bir seviye? Ben de onu sekiz yaptım. Tamam. Yo olmaz. Olmaz. Sen bunu seçeceksin. İlk o se sen seçeceksin onu. Seç onu. Ha, seç. Heh, tamam. Ben şimdi neyle oynasam ya? Ee, hangi savaşçıyı seçeyim lan? <laughs> Komik değil. Oğlum ben hangi savaşçıyı seçeyim? Ay se işleteyim ne alakalı? Allah'ım ya Rabbim ya. Nelere de... Bir arkadaşlar Kaan'ın yeni kanalı var. Onu da izlersiniz. Adı Kaan iki yüz elli altı mıydı neydi? Tamam başlayalım o zaman. Bir de arkadaşlar bu ne ya? Bu nasıl oyuncak? Bakın. Böyle bir oyuncak verdi de siz biliyor musunuz bunu? Yani bu nasıl oynanıyor hiç anlamadım da neyse. Hani Glober'de ben... Şimdi başlayalım. Şöyle. Ben şunu öldürürüm aga. Kaan sen de başka yere... Oğlum yük topla yük. Yük topla. La yük topla la. La bizi güçlendirir, yük topla yük. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum ölüyor ne? Yük topla ya. Lan yük toplasana, ne bekliyorsun? Allah Allah. Oğlum sen Pierce oynamayı bilmiyor musun ya? Hiç denemedim mi eğitim alanında? Tamam ben şuradan. Tamam mister P öldürdük işte anne. Annen ne? Aynen işte.
Ben şunu alırım. Alamam. Alamadım çünkü. Neden alamadım anlamadım. Evet. Evet. Garip bir cümleyle karşınızdayım. Oo, doksan dokuz canla öldürdü Kaan. Kaan ölüyor. Ay, ben ölüyorum aslında. Ya. Oğlum. Ya Nani gelme ya Nani. Nani çok gıcık karakter. Sinir bozucu. <laughs> Oğlum Piper geldi ya. Oğlum Kaan ben sana yük topla dediydim ya. Al işte öldüm. Şimdi sanki onlar yenecek. Neyse. Öbür maçta zaten kazandık.
Sen onun etrafta birlikte miydiniz? Onu
Evet bence de iyi oyundu.
Keşke kızların iyi gelmesine şart olmalı. Koyunları niye artık istediğini bulduk onlara. En başından tahmin ettiğim gibi onları o
Oğlum sen maksadın mı Pierce'ı? Ne diyor oğlum?
Sanırım bu benim hatam oldu. Sana neden özellikle otlamak Araya gitmen gerektiğini söyledim.
I'm so blessed.
Güneş çarpması hayvanlar için
Bugün ben Pierce alacağımı biliyordum.
Çünkü
Hadi bakalım. Şimdi hangi sala?
hoşlanması onları güneşten korur. Çocuklar, siz neden bütün bunları yaptınız? Neden?
Şimdi ee, gümüş yapacağız. Gümüş. Evet gümüş.
Hmm. Çocuklar, haylaz uçmayanın pek gibi görünmüyor olabilir.
Justice makes a splash.
Ama kendi istediği zaman çabalayıp kazanabilir.
Justice bir black.
Eğer şu an göç etmek için yeterince gücü yoksa, sürüden geri kalması yerine Bursa'da bizimle kalması onun için daha iyidir, öyle değil mi? Dolayısıyla doğru zamanda doğru yerde olmak daha önemlidir.
Ah! Oh my god.
Evet, evet, o öyle diyebiliriz. Henüz hayvanları
Bak sen şu yükü kır.
ve
Ben de şunu yo yo yo. Dynamike'ı en sona bırakalım. Gel bakalım.
Efendim lütfen.
Tamam, Trank öldü. Trank ölemedi. Ölmedi. <laughs> Oh my god.
Headshot.
Öldün. Allah belanı. Öldün ki.
Crime swims, I dive in.
Boş ver. Ya oğlum yazamıyoruz ya. Boş ver diye.
Burada mutlu görünüyor. Babamla gitmek yerine burada kalmak vardı. Aslında bunu hiç istememiştim. Ama belki de çok
Tamam, Mo öldü. Mo öldü. Onu yazalım biz ilk önce. Mo öldü. Leon da öldü. Güzel. Şuraya ben ulti attım. Şu Carl'ı ben öldürürüm. Aslında bunu da öldürürüm ben. De neyse. Oğlum ne ara bitti lan? <laughs> Neyse devam. Tamam. Dislike'ımızı çekelim ve devam edelim. Pierce'ı aldık böylelikle. yirmi karakterim kaldı. Da oğlum internet gitti la. Oğlum Allah'ım ya Rabbim ya. En sevdiğim karakter hala Edgar ama ben bunu Pierce yaparım. Profilimi Pierce yaptım. Güzel, güzel.
Karal'ın projesi bin dokuz yüz on sekiz adlı filmi Sweet Karal'ın T R T Çocuk'ta.
Kaan ya. Biraz ben Pierce oynayayım. Neyse biraz daha oynarız sonra Kaan'dan çıkarım ya. C'de.